Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdiki videomuzda ya, ya bir tane zırhı bana ver bari ya.
Hayır.
Ya ya hadi ama.
Hayır.
Demir.
Hey.
Dur Demir, dur. Dur, dur. Dur bak. Dü- dünyamdan kovarım.
Dur dur. Tamam.
Gel buraya.
Geliyorum.
Yanıma. Bir, bir tane zırhı aldın mı onu?
Osman, bende bir kılıç var.
Ver bana.
Abi ya.
Ver bana.
Kılıcı mı?
Evet.
Sana geri vereceğim mi?
Ver, tamamdır. Şimdi şunu bir yerine koyalım. Şu an çok sabırsız olduğu için kardeşim. Şimdi.
Evet.
E, bir tane zırhı bana ver. Videoyu çeken benim bak. Ko bak. Korumasız haldeyim. Tamam. Ya geri aldım, ver şunu. Hemen şöyle takalım. Tamamdır. Şimdi onu aldı.
Tavaya gerek yok. Tavayı sevmiyorum. Her şeyi gö- tekleyen gözlük.
Hadi. Yes. Her, her şeyi tekleyen kılıcı aldım.
Evet. Bana her şeyi tekleyen gözlüğü.
Şöyle T N T atar var. Aa, bekleyin, ben bu, bugünkü şeyi unuttum.
Aa,
Ee, modu açıklamayı.
aa, ama teklemiyor. Aa, hayır.
Gel lan buraya. Ha, tamam, şimdi sessiz sessiz konuşabilirim.
Aa, daha çabuk.
Arkadaşlar bugünkü modumuz tekrardan O P Weapons. Çok çok önceden de bir tane O P Weapons çekmiştim. Yani O P silahlar var videomu. Onu izlediyseniz bunu da biliyorsunuzdur. Ama bu daha farklısı. Şöyle Thor'un çekicine benzer çekici de alacağım. Ee, ha bu arada bunları yar-, yaratıcıdan al, almıyorum. E, hile. Normalde... Ha? Ne yaptın sen? Abi çocuk... Demirciğim! Karargahın içinden geçme, gel buraya.
<laughs>
Ya, ya bir dur Demir, bir konuşayım.
Tamam.
Bir şey anlamıyor ya. Arkadaşlar ya sen de bir son ha. Ee, ya, ya ne diyeceğimi unutturdun. Heh, not yanlışlıkla bunu açtım ve açtığım şeyde hatırlattırdı. Ee, şöyle normalde modun yapımcısı kitaplar vermiş kılıçları üretebilmemiz için ama sanırım çerçevelerden alabileceğimizi unutmuş. E bize ko-, kolaylık olması için silahları göstereceğimiz için bir tek şöyle hemen alalım dedim. Neresin? Hop bay bay.
Oo. Sen doğru ya, sende T N T atar vardı.
Hadi ben şöyle şunları
Neyse, zırhlar bende en azından.
Hemen şöyle şuraları kıra kıra. E, kapıdan çıkmıyorum. Canım istemedi kapıdan çıkmayı.
Uuu. Koş.
Şu Ice Bottle, evet. Şu neydi?
Tüfek gibiyim ya.
Ha doğru. İksir atıyor.
Hop.
Şu yıldırım çarptırıyor.
Aa, ben senden daha hızlıyım.
Ee, şimdi ne vardı? Ya anti-gravity kılıcı sen almışsın. On, onu bir versene bana. Ee, seyircilere göstereceğim.
Sonra geri ver ama.
Zaten vereceğim. Hadi ver.
Al. Şurada.
Şunu şöyle. Hayır, o bunu değil.
Ne?
Yani şeyi.
He, bu.
Anti yer çekimi. Hatta sen tümünü bana gönder.
Bu.
He, hepsini seyircilere göstereyim.
Tamam. Hop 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 hop. Benim aldıklarım bu kadar.
Aferin.
Ben bunlarla da ben bunlarla da eğleniyorum.
Tamam. Şimdi şu şunu biliyorsunuz, her şeyi tekliyor. Şu da T N T atıyor.
Hey! Dikkat et biraz.
Şu Thor'un çekici.
Hayır, hayır.
Etrafta bir canlı yok. Tamam. Şu da şey, evet, o da çok güçlü bir silah. Sanırım bunun adı şey atıcı, şey atıcı, buz atıcı. Bu da iksir atıyor. Gel, gel bir denek Demir. Gel bir.
Tamam.
Sen deneksin. E ne yazdın tabelaya?
<laughs> Ne çıkacak ya?
Uuu, W W W W.
<laughs>
Evet, şimdi bu iksir şeysi.
Hadi dene artık şunu. Ne o? Aa!
Çok, çok da hasar vermiyor galiba. Bu dur.
Hepsini denedin mi?
Bu çok e, efekt veren bir silah. E, evet, azıcık sessiz kaldım çünkü, çünkü kardeşime bir şey söyledim de.
Gel buraya tavuk, seni öldüreceğim.
E, zıplama desteği.
Neredesin?
Hayır, dur dur. O bize lazım.
At var. At daha güçlü ondan.
Tamam hadi boş ver. E, zıplama desteği, gece görüşü, acele bir de hız veriyor. Şu ışınlanma kılıcı, böyle ışınlanabiliyorsunuz. Yorum, yorumlara lütfen aha Apernix'in kılıcı yazmayın. Heh, işte böyle. İşte böyle.
Gel buraya.
Şimdi bir tane canlı bulmamız lazım.
Ay.
İnsanlarda nedense olmuyor.
E, ben bir tane şey görmüştüm.
E, dur dur.
At.
Evet, ben de görmüştüm onu. At neredesin? Üstünde bir şey yok, tamam.
At işte orada.
Bu anti yer çekimi zırhı.
Bye bye.
Ş-
Dur ben de bilseydim.
Ee, yeni bir at bulalım.
Ya da eşek.
Hatta hatta dur bekle, at spamlayalım ya biz. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane... Ay çok pardon, yaratıcıda kalmış. Alacaktım yani. Evet arkadaşlar, şimdi at yumurtası aldım. Şimdi şuna bir şey yapacağım. Hadi sen bin.
Heh, bindim. Dur atlayacağım çık.
Bin.
Tamam. Artık girebiliriz.
Ama dur, belki seni kovacak. Bak.
Dur.
Hadi sevdir onu.
İnat et diyeceğim sana.
Evet.
İnat.
Seveceksin, kaçma.
He, sevdi.
He. Şimdi sizin uçma zamanınız gelecek.
Yaşasın. Uçuyorum.
Evet şu an. <laughs> Bye bye.
Ee, e, bu...
Dur bekle. Ha buldum.
Hayır.
Yes.
Ya ben seni.
<laughs> Çok pis trolledim.
Ya abi ne yaptın ya? Ben uçmak istiyordum.
Yahu Demir envanteri koru var ya, bir şey olmaz. Hemen hem silahları göstermeye devam edeyim. Şu şöyle atıyorsun da bayağı büyük bir pa- patlama yaratıyor.
Hmm.
Bayağı da can götürüyor. E, denek. Gel buraya denek. Hop.
Hayır.
Allah.
Hayır.
Tamam, yine de kullanabilirim ki.
Aa! Hayır hayır hayır.
Evet. Arkadaşlar bu bir dört beş can falan götürüyor yani.
Ya abi yapma şunu. Çıkmak istiyorum tepeye.
Aha bekle, çıkmış bu. Evet.
Hayır sakın. İki canım var.
Evet.
İki canım.
İki canım mı? Lan abi tutturamadım, yandı bir tek.
Evet.
Dur.
Hadi.
Gel buraya, gel buraya.
Kaç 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 kaç.
Tek atan kılıcımla kovalayacağım.
Kaç kaç.
Ama dur ya.
Kaç su. Hadi koş.
Oh.
Hadi.
Yes.
Ya az kalsın suya gidiyordum.
<laughs> Troll. Tamam o olsun.
Aa, ben, ben niye her zaman farklı yerde doğuyorum ya?
Ya olsun ya, ne olacak? Şimdi ha doğru, bir tane daha silah kalmıştı. Hemen şunu da şöyle. Hatta dur ya, şunun yerine almayayım. Sonra belki kardeşimi gene trollerim falan. Şunun yerine alabiliriz mesela.
Hmm.
Şu da lazer sword. Lan lan lan
Ne oldu?
lan.
Ha?
Arkadaşlar inanamıyorum, az önce silah yedim. Yedim. O nasıl bir şeydi? Bu, bu ne garip bir mod. Silahın özelliğini söyleyeyim. Vurduğunuz canlıyı yakıyordu. Yani pek bir şey yok. Bu bence en güçlüsü zaten yani doğal olarak.
Ha, bakalım bir yerde şeyler var mı?
Şöyle zombiler geldi. Onlara tek atıyoruz gördüğünüz gibi.
Aa, tamam hadi öldür beni.
Şurada neler geliyordu? Ha köylüler geldi, durun.
Hadi öldür. Çabuk.
Köylüler geldi. Şimdi arka, arkadaşlar ne yapacağımı biliyor musunuz? Evet. Yee. Ama size köylüye zarar vermeyin diyeceğim.
Tamamdır. Harikaydı. Şimdi tatlı tatlı Demir Otti. Bunlarla bir manhunt mı yapsak? Ama bekleyin ama ben sıkıştım.
Aa.
Bak şimdi silahları sana vereceğim, tamam mı?
Evet.
Ee, bir tane silah bende, bende kalacak. Sen beni yenmeye, yani öldürmeye öldürmeye çalışacaksın, tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi mega kıl kılıcı kullanmayacağız, tamam mı Demir?
Ha.
Torun çekici attım. Ee, yok bu da çok güçlü.
Işınlanma cihazı.
Tamam, ışınlanma kılıcı. Anti gravity. Şu hız şeysi.
Yaşasın, hız şeysi benim oluyor.
Evet. Şunu vereceğim.
Çok enerjiyim, çok enerjiyim.
Ş- yok bu bende kalsın. Tamam, şimdi şunların tümünü sandığıma koyacağım.
Aa, aa, aa.
Hatta şu iksir silahı da bende kalsın. Arkadaşlar Manhunt'ta normalde yani yakalanan, yani neydi, ha, speedruncı'nın hiçbir şeyi olmaz ama ben şimdilik yani azıcık kolaylık olsun diye kendime bunları aldım.
Hadi başlayalım.
Şimdi sen olduğun yerde on saniye kal, ebelemece gibi, tamam ben de kaç, dur.
Bir,
bir. Say.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aa, seni hızlanmacı, seni hızlanma kılıcımla yakalayacağım. Aa, aslında senin nerede olduğunu görebilirim. Git buradan, git, git.
Lan. Ya abi.
Evet, kazandım.
Eğilmiş kalmıştım. Tamam hadi yeni turu, çünkü yani eğilik kalmıştım. E, böyle kalmıştım. Hadi e, bekle.
Benim ekstra bir tane silahım daha var.
on on saniye yerinde say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ya bana bakmak yok. Bana bakma Demir, kafanı çevir. Demir kafanı çevir.
Gel buraya, hızlanmacı, hızlanma kılıcımla geliyorum sana. Aa, aa, nerede olduğunu anladım. Aa, işte buradasın.
Allah Allah, hadi at buzu at. Abi neden atmıyor bu? Dur. Hadi. Abi yok böyle bir şey.
Evet, kazandım.
Ama silahım atmıyor. Lan ben neden çatıda doğdum? Dur. Arkadaşlar ben neden çatıda doğdum? Çatıda doğduğum için şuraya atlamayı deneyeceğim. Hadi. Yes. Ölmedim.
Merhaba.
Tamam hadi.
A abi e, benim silahlarımı geri verir misin? Yoksa hepsini verdin mi?
Ee, şimdi üçün... Lan. O neydi? Ha, iskeletmiş.
Gel buraya iskelet.
Ee, şimdi
Sonuç benden geldi.
üçüncü tur Manhunt'ımızı ya- yapacağız. Tekrar karşıma avcı olacak. Sonra üç tur ben avcı olacağım. Tamam mı?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hadi başla. Hop hadi hadi hadi. Abi kardeşimin de canı az kalmıştı ya. Tamam. Şimdi ben sana silahlarımı sen sen bana silahlarımı vereceksin. Tamam mı?
Ama e,
Hadi ver.
tamam neredesin? Heh.
İşte buradayım. Merhaba.
Tamam. Dur.
E, dur bekle.
Tamam.
Heh. Sen al şunu. Hatta ilk sen at.
Hop, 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 hop.
Aferin. Şunu şöyle tut. Ne?
Yanlışlıkla ışınlandım.
Ha, ışınlanmış yanlışlıkla. Ben e, ben de kardeşim nereye kayboldu diyorum ya.
Dur hadi.
Hadi gönder onu da.
Tamam. Hop. Bu kadar da silahlarım.
Tamamdır. Şunları da alayım. Şimdi ben de sana bendeki silahları atıyorum. Şöyle. Sen onlarla benden kaçmaya çalışacaksın. Bu, bu, bunu biliyorsun değil mi?
Evet, biri öldürmeye çalışacağım.
Evet. Hadi ben şöyle.
Bu kadar mı silahlar?
Evet.
Ne?
Ya dur Demir.
Ne?
Şimdi ben şöyle ya şunu tabi şunu da şöyle koyayım.
Kaç, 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 kaç.
Em, dur bir.
Ha.
Mega kılıcı kullanmayacağım. Çünkü o tekliyor.
Ha.
Teklersem de adaletsizlik olur bence.
Ay.
Şimdi şurada tabelanın önünde on saniye say sayacağım.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kaç.
Oh my god. Gel buraya. Seni gördüm. Hop. Yemeyeceğim. Hı. Arkanda cadı var. Şimdi örümcek geldi. Haberin olsun. Allah çok fena saldırıyor. Allah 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 Allah. Dur bekle, şunu fırlatırsam aslında mükemmel olur. Hadi. Hadi.
Canım kaç canım vardı.
Yes. Ee, Demirikse De Demirikse tarafından katledildi.
Aa.
Karşım kendisini öldürmüş.
Ne? Ne?
Oh my god. Tamam. Üçüncü turumuz var.
Ne? Ben niye eğiliyorum şu an?
Abi cadı beni zehirledi. Ben şöyle bir cadıyı öldürsem. Ya öldüremedim.
E ben yavaş gidiyorum şu an.
Dur.
Elimde bu olduğu için mi? Yo.
Tamam, şunları da hallettim.
İleride.
Tamamdır. Hadi. Yapacağız bunu.
Dur.
Şimdi ben şöyle köylü abimizi takip ederek o on saniye sayacağım. Onu.
Kaç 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 kaç.
Ha tamam. Hadi sen kaç. E, bir anda köylü abimiz yok oldu zannettim. Şöyle, şöyle takas yapacağım bir. Acaba neleri varmış? Dur. Yapamadım.
Neler varmış? bir, iki, hmm, o, üç, dört, beş, abi kolay gelsin. altı, yedi, sekiz. Ya kaçsana.
Ee.
dokuz, on. Tamam. Hocam avcıyı yok etti. Tamam. Şi, Demir.
Efendim.
Dur.
Tamam.
Şimdi bir, iki, üç, dört.
Hı, yenildin mi?
Ee, kardeşim e, beni yakaladığı için avcı oluyorum ama kaçıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi, hadi gönder şunları hadi. Ya abi bu nasıl bir şeydir? Kardeşim kullanmayı biliyor çünkü kardeşim bilgisayardan oynadığı için daha kolay. Ben e, ben babamla bilgisayardan çekmesinin yolunu, yani sesimin gelmesinin yolunu araştıracağım bir yerlerden.
<laughs> Hı, hadi, hadi.
Şimdi videomuzun sonuna geldik. Bu silahlarla Manhunt bence çok eğlenceli oldu. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Değil mi Demir?
Evet, unutmayın.
Evet, unutmayın sakın.
Hey, hey, yapma, yapma.
E beni yakalayamazsın. Abone olun. Aa, öldür öldür. Lan yok böyle bir şey ya.
Ay.